Banyodan başlayın. Ben de çıkıyorum zaten. Alo. Ne haber kardeşim? Aynen gece ne dağıtmışız ya. Okuldasın değil mi?
Okuldayım kardeşim, okuldayım sen.
Sence?
Yani kardeşim bence sen daha ben otelden çıkmadım deme.
Daha yeni kalktım Burak ya.
Ya kardeşim sen ne gevşek adamsın ya. Ha? Bak şu Salim Hoca'nın dersinde üç tur kaçırıyorsun ha.
Mızmızlanma Burak. Bir dinle.
Hadi söyle ne söyleyeceksin.
Sen benim yerime imza atsan. Benim yetişmeme imkan yok da.
Ben şimdi derse giriyorum kardeşim, bilmiyorum bakarım yani söz vermiyorum kardeşim. Yani atabilirsen atarım tabii, niye atmayayım?
Aslan kardeşim. Hadi göreyim seni.
Hadi hadi bırak sen şimdi ya çekmeyi. Ben derse giriyorum şimdi, tamam. Görüşürüz.
Ben çıkıyorum, içeri geçebilirsiniz.
Tamam geldik, ben ineyim burada. Müsait bir yerde ineceğim diyorum.
Nereden çıktı bu limuzin ya? Aa. Bu ne ya?
İçinden kesin Selim çıkacak var ya, görürsünüz.
Yok artık canım, daha neler.
Of!
Buyurun Serra Hanım.
Teşekkürler.
İyi dersler.
Serra. Bu kız da kim? Tanıyor musunuz?
Tanıyorum ben bu kızı ya. Alt sınıflardan, mimarlıktaydı galiba.
Limuzin nereden çıktı? Bana bir şey sorma şimdi, tamam mı? Zaten derse de yetişemedim. Ben bir kafeteryaya gideyim, sonra sana anlatacağım her şeyi. Tamam.
Biricik, sana yeni rakip gelmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Rakip ha bu kız. Abartmaya bayılıyorsun Burak.
Yani Eda beş dakikaya geliyorum diye gittin, gelmek bilmiyorsun. Aç ettin bizi.
Ya biz ders sohbetine daldık da Serra ile. Sor Canikocuğum. Ah Serra, bu arada ben seni Zeynep ve Biricik'le tanıştırayım.
Selam.
Selam.
Kaçıncı sınıftaydın Serra sen?
Birinci sınıftayım.
Bölüm?
Mimarlık.
Aa, ben de üçüncü sınıftayım.
Öyle mi?
Yani aslında moda okumak istiyordum ama babam mimarlıkta ısrar edince mecburen. Okuldan sonra işlerin başına geçmemi istiyor. Seninki de baba mesleği. Aa, sahi sizin soyadınız neydi? Ha?
Yıldırım.
Yıldırım. Biliyorum sanki soyadı. Duymuştum. Hangi sektördeydiniz siz? Gıda mıydı? E, yok. İnşaattı sanırım, öyle mi?
Yo, sen başkasıyla karıştırdın herhalde. İlk tercihimde kazandım.
Ay bak ne iyi oldu tanıştığımız. Biz takipleşelim Serracığım. Senin e, sosyal medya hesabın neydi?
Yok öyle bir hesabım.
Nasıl yani?
<laughs> Ay, anneannemin bile var. Ne tuhaf kızsın sen Serra.
Yani var da aktif olarak kullanmıyorum diyelim. Şey, bir şeyler atıştıracağım ben. Siz de ister misiniz?
Yok.
Ha, sen yemeklerini dışarıdan getiriyorsun.
Hı, otelden getiriyorum.
Hı, iyi yapıyorsun. Afiyet olsun o zaman. Biz kaçalım. Hadi kızlar.
Tabii.
Hadi.
Ay ama unutmadan Serracığım, şimdi bizim vakfın yardım yemeği e, şeysi var. Biz onun biletlerini satıyoruz da sana da bir üç beş tane versem alırsın belki.
Ee, yok. Ben bütün ek gelir kaynaklarımı sokak hayvanları için kullanıyorum.
Hı.
Tamam. Ee, biz gidelim. Eda'cığım sen de üzülme. Ben elinde kalan biletleri alırım. Ne olacak canım? Alt tarafı beş tane bilet, değil mi? Neyse. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bye bye. Kızlar bu neydi böyle ya?
Çok tuhaf bir kız hakikaten.
Ne bekliyordunuz acaba? Limuzinle okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz. No name Anadolu Kaplanı Cimri kızı işte.
Yani bu arada kesin bir fake hesabı var. Yani kesin stokluyordur birilerini, öbür türlüsü mümkün bile değil.
Kesin.
Uzatma Eda, uzatma. Sen ne bekliyordun acaba? Hiç tanımadığın birine dilenci gibi bilet satmaya kalkarsan böyle olur işte. Yürü, tamam hadi yürü.
Anneciğim.
Hmm.
Hadi kalk.
Serra, sen misin?
Hı. Benim tabii kim olacak başka?
Saat kaç o?
Çok olmuş saat. Ay dikkat et. Dikkat et, düşeceksin. Bu ilaçlar sersemletiyor seni, biliyorsun değil mi?
Ben bu tatlı sersemlikten gayet memnunum çocuğum. Ay.
İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Biraz ablalar ne zaman dönüyor?
Ne zevk alıyorsun şu mutfak işlerinden anlamıyorum. Ben hiç sevmem. Kime çektiysen acaba? Bırak, yorma kendini.
Ben yapmayayım da kim yapsın? Hadi. Hadi bakma öyle. Gel, çorba var içeri sıcacık.
Yok istemiyorum. Acıkmadım ben. Abin gelsin onunla yiyeceğim. Tamam bir şey demedim. Rüyamda gördüm Yiğit'i, çıkamadım etkisinden. Çıkıverdi öyle birden ağzımdan. Ters ters bakma sen de hemen.
Hı hı. Sen çok seversin ya çorbayı. Ben ısıtıp geliyorum hemen. Anneciğim ben yatıyorum, iyi geceler.
Hadi açın yolu, derse geç kalıyorum.
Önce ben geldim, sen aç yolu. Önce biz geldik, önümüze kırdı.
Yol verme Ahmet abi. Ben de derse yetişeceğim sonuçta.
Sabah sabah şaka mısınız siz ya? Açsanıza yolu.
Neden önüme kırıyorsun arabayı? Bekleyemedin mi iki dakika? Okula mı geliyorsun? Tabakhanen belli değil.
Düzgün konuşsana ihtiyar. Ne öyle tabakhane mabakhane?
Hop bir dakika. Baban yaşında adama öyle utanmıyor musun ihtiyar falan?
Sen önce şoförüne düzgün konuşmasını söyle. Ne güzel gelmişim geçiyorum. Böyle yol kesmeler falan hoş değil.
Ne hoş değil pardon. Sen geçiyorsun diye bütün yollar sana mı açılacak? Biz de gelmişiz görmüyor musun? Ayrıca Ahmet abi benim şoförüm.
Uzatma istersen. Açın yolu, geçeceğim.
Yok canım. Biz niye çekiyormuşuz? Sen çekeceksin.
Çekmiyorum.
Ahmet abi sen havaalanına git geç kalma.
Benim vaktim var kızım, sen merak etme.
Ne oldu? Çekiyor musunuz aracınızı?
Yo. Senin çekmeni bekliyoruz.
Çekmiyorum.
Biz de çekmiyoruz.
Ya hadi oğlum çek şu arabanı da girelim içeri ya.
Ahmet abi tamam.
Ya sabır.
Olaylar olaylar arkadaşlar. Selim Kutlusay şu anda okulun önünde kavga halinde.
Hanımefendi, arabayı çekmeniz lazım. Trafik kilitlendi.
Trafik diyen biz değiliz. Beyefendi, kendisine söyler misiniz lütfen?
Selim Bey, kusura bakmayın. Rektörümüz birazdan gelecek. Büyüklük sizde kalsın.
Büyüklük diyor bir de.
Sırf sen zor durumda kalma diye çekiyorum.
Büyüklük bende kalsın.
Afralara bakar mısın Ahmet abi ya? Şu büyüklük onda kalsınmış.
Buyurun.
Çattık sabah sabah ya.
Sabah ayarımı da verdim. Oh. Rahatladım. Şimdi burada oturup böyle rahat rahat ders çalışayım diyorsun öyle mi? Sabahki olay diyorum. Sayende bütün okulun diline düştük. Görmedin herhalde paylaşılan postları.
Ufak çaplı bir ifade sorunun falan mı var senin?
Zaten sana göre bir sen haklısın. Geri kalan herkes eksik. Kaba. Ne bileyim. İfade özürlü falan. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen var ya sen. Sen megalomanlığın vücut bulmuş halisin de haberin yok.
Doğru konuşsana be. Sensin megaloman. Pardon.
Pardon.
Bak gördün mü, rahatsız oldu herkes.
Ya senin o herkes dediğin kişiler durumdan rahatsız olmuş gibi görünüp durumla eğleniyorlar. Tabii sen bunun da farkında değilsin. Fark ettirelim hemen. Bir dakika. Bak.
Sen çekeceksin.
Çekmiyorum. Ne oldu?
Yuh.
Çekiyor musunuz aracınızı?
Bu ne ya?
Senin yüzünden.
Ne benim yüzümden, ben mi gelin çekin dedim?
Millete malzeme verdin.
Allah'ım ya, ne manyak tipler var ya. Hem onlara neymiş ki bizim aramızda geçenlerden? Hastalıklı kafalar bunlar cidden.
İşin gücün yoksa şimdi bunu temizlemekle uğraş.
Pardon. Biz mi çektik de temizlemekle uğraşalım? Çeken utansın. Milletin özel hayatı falan kalmamış yani.
Orası öyle tabii.
Biliyor musun, sen de hayatını sosyal medyaya göre yaşıyorsun. Ki bu görüntüleri bu kadar kafana takmışsın zaten.
Peki ben sana bir şey söyleyeceğim. Yani bu konu nasıl dönüp dolaşıp bana geri geliyor? Senin benimle bir derdin mi var? Sen aşırı tepki verdin. Aşırı tepki verdiğin için olay büyüdü ve insanların dikkatini çekti.
Benim tepkim yüzünden öyle mi?
Hı hı.
Pardon da sana ne demeli? Hayır, baban yaşında adam öyle yukarıdan yukarıdan ayar çekmek, ihtiyar falan demek. Küstahlık değil de ne?
Bir saniye. Böyle küstah, kaba bunlar hoş değil.
Ne yani, yalan mı?
Biraz sessiz olur musunuz?
Sizin sesinizden hiçbir şey anlamadık.
Pardon. Peki sana öğretmediler mi hiç tanımadığın insanlara böyle kafana göre sıfatlar takmaman gerektiğini?
Hayır. Bana insanlara karşı dürüst olmam gerektiğini öğrettiler.
Ama senin bu yaptığına dürüstlük denmiyor. Buna halk dilinde densizlik deniyor.
Bana bak. Gerçekleri duymak hoşuna gitmiyorsa eğer çevrende yalakalık yapan binlerce insan var. Onların yanına gider, beni de rahat bırakırsın. Okey?
Okey.
Okey. Gerçekten çok okey.
Ay ne güzel böyle hep bir arada olmak. Neredeyse evinizin tadilatı hiç bitmesin diye dua edeceğim.
Sizinle birlikte olmak bize de çok iyi geldi. Değil mi Onurcuğum?
Öyle tabii. Ama insanın evi gibisi de yok değil mi?
Ya, burası da sizin eviniz Onur. Karının doğup büyüdüğü ev nihayetinde. Hem sizler yanımda olunca daha da mutlu oluyorum ben.
Sağ olun İhsan Bey. Biz de öyle tabii. Ee, tatilde de hep çalışmışsınız. Öyle söyledi Nil.
Ay sormayın çocuklar. Tableti elinden bir türlü düşürmedi. Sürekli notlar aldı durdu. Sinir oldum sinir.
Evet. Babamı oyalama taktiklerini yeniden gözden geçirmen gerekiyor demek ki Asena.
Taktik derken?
Mert Tekin'in konuk konuşmacı olarak geleceğinden bahsettim Onur'a babacığım.
Evet, evet. Mert Tekin geliyormuş. Çok sevindik.
Doğru.
Mert Tekin. O ne biçim bir isim ya? Şarkıcı adı gibi.
Sen el alemin adıyla dalga geçeceğine kendine çeki düzen ver bence. Ya da otur, adamın genç yaşta nasıl bu kadar başarılı olduğunu bir araştır. Belki azıcık ilham alırsın. Gönül isterdi ki kendi üniversitemde oğlum onur konuğumuz olsun. Ama maalesef bizim hayta partilerin onur konuğu olmayı daha çok tercih ediyor.
Ben Selim'in de bir gün adından başarılarla söz ettireceğine çok eminim İhsan Bey.
Ben de.
Ya ne demezsin Onur. Sizin bu iyi niyetinize söyleyecek laf bulamıyorum.
Müsaadenizle.
Selim'ciğim biraz sakin lütfen.
Eleştirilmeye de hiç gelemiyor Selim Bey.
Size afiyet olsun.
Bu ne demek oluyor şimdi? Otur, sinirlendirme beni.
Doydum baba.
Hayatım lütfen sinirle üstüne gidip olayı büyütme.
Babacığım evet lütfen biraz sakin, üstüne gitme.
İşin zor Onur. Çok zor.
E ne zaman bitecek sizin evin tadilatı?
Az kaldı.
Hı.
Gel.
Geldim Emre abi.
Heh. Gel Selim gel. Geç otur şöyle. Evde pek yalnız kalıp görüşemedik. Ben de bir göreyim istedim seni. Ne yapıyorsun bakalım? Nasıl gidiyor dersler?
Hmm, anladım. Babam seni taarruz yapman için üstüme gönderdi.
Evet, yalan söyleyecek değilim. Baban sana göz kulak olmamı istedi. Ama o söylemeseydi de ben zaten gelip konuşacaktım seninle.
Peki.
Alttan aldığın dersleri, önceki vize notlarına falan bir baktım. Önce şu alttan aldığın dersleri bir temizlemen lazım be oğlum.
Abi çok doğru söylüyorsun da yani o baba dersleri bir anda temizliği vermek çok kolay değil.
Biz yine de işimize şu birinci sınıftan aldığın statik dersiyle bir başlayalım diyorum.
En sevmediğim.
Tamam biliyorum öyle kolay bir ders değil. Ama sana bu dersi geçmen için öyle bir çözüm buldum ki... Artık bununla da geçemezsen ben pes ediyorum abiciğim.
Tamam. Peki nedir çözümün?
Ama söz ver. Yan çizmek yok.
Tamam. Tamam söz veriyorum.
Birinci sınıfların bölüm birincisi olan arkadaşımızla beraber çalışacaksın.
Abi full angarya bir iş bu ya.
Göreceğiz bakalım. O da gelir şimdi. Hah geldi işte. Gel. Hoş geldin Serra. Gel otur. Tanıştırayım. Birinci sınıflarımızın bölüm birincisi Serra Selim.
Evet, biz tanıştık hocam.
Öyle mi? Ne şans. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu dönem boyunca beraber çalışıyorsunuz.
Serra. Sağ ol. Kim o?
Housekeeping.
Ufkuma doğdun gün ile, ben vuruldum fikrine. Böylesi görkem olmaya, eğilsin dağlar dizine.